Azerbaycanlıyım, Elazığ'dan katılıyorum. Evliyim, bir çocuğum var, 4 yaşında bir oğlum var.
Suddenly I'm out of place.
Müşfik'in müzik yeteneğini ilk olarak annesi keşfetmiş.
İşte 2 yaşında annem benim sesimi duymuş, çok beğendiğini, yani duyumumun çok iyi olduğunu söylemiş. O zamandan beri işte beni yönlendirmiş annem. Bize Güzel Sanatlar Lisesi var Azerbaycan'da, orayı bitirdim.
Müşfik Azerbaycan'da ünlü bir grupta vokalistlik yapıyor.
Ben müzisyenim, sanatçıyım. Azerbaycan'da çok popüler bir grup var, Bülbüller Grubu. Zaten Türkiye'de de birkaç festivallere katıldık. Ünlü bir sanatçı var, Aybeniz Haşimova, benim hocam. Kendisini yönettiği grupta 15 senedir vokalistliği yapıyorum. İşte hayatımı böyle kazanıyorum.
Müşfik ülkemize yerleşmeye karar vermiş.
Çok sevdim burayı. İnşallah ben Türkiye'de kalmak istiyorum. İstanbul'da kalmak istiyorum özellikle.
Ben insan değil miyim? Ben kulum değil miyim? Tanrım dünyaya beni sen attın, çile çektirdin, derman arattın. Madem unutacaktın beni neden yarattın? Benden mutlu olmak istemez miyim? Şu yalancı dünyada yüce adalet böyle olur mu? Tanrım Hiç unutur mu?
Allah Allah ya.
Aa, İnanmıyorum.
Abi mümkün değil ya. Nasıl olur böyle bir şey?
Öyle değil mi Acun? Acun.
Hiç alakası yok değil mi sesiyle, görüntüsü?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kardeşimiz pırıl pırıl bir kardeşimiz var karşımızda.
Hoş geldin.
Fakat
Gerçekten.
Hoş bulduk.
sesle alakasız bir görüntü. Ne enteresan oluyor.
Evet.
Çok karakter ama ya.
Evet.
Çok enteresan oluyor böyle olunca. İsminiz, nereden katılıyorsunuz?
Ben aslen Azerbaycanlıyım.
Aa,
İsmim Musfiq Aliyev ama Elazığ'dan katılıyorum.
Ali yani gerçekten döndüğümde bambaşka bir tip bekliyordum. Gerçekten bambaşka bir tip çıktı karşıma. Yani o ses bu görüntüyle bende meç etmedi.
Eşleşmedi değil mi?
Vallahi eşleşmedi ama bu da tabii ayrı bir tat oluyor yani, keyif oluyor, çok acayip. Evet. Ali benlesin artık.
İnşallah.
İnşallah derken?
Yani birinci oluruz o yüzden inşallah.
İnşallah birinci oluruz.
Tabii ki oluruz.
İnşallah, neden olmasın. Gel bakalım.
İnşallah.
Tebrik ederim. Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz Ali.
Kimse yok.
Sen değil miyim?